Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte üç tane karton grafikli güzel oyunları önereceğim. Eğer isterseniz partiye gelir hazırsanız videomuza geçelim. İlk oyunumuzun ismi Legendary Larry ve iki yüz M B gibi bir yer kaplar telefonda. İngilizce dil desteği bulunuyor. İnternet bir şekilde oynanıyor. Oyunda seviyeler var arkadaşlar ve bu seviyelerde de zombi dalgalarından kaçmaya çalışıyoruz. Oyunun grafikleri falan baya güzel, size tavsiye ederim. Sadece biraz kontrolleri zor. Hazırsanız ikinci oyunumuza geçelim. İkinci oyunumuz arkadaşlar The Walking Zombie iki ve yaklaşık telefonumuzda altı yüz elli M B gibi bir yer kaplar. Oyunun grafikleri falan bayağı güzel, belki de en iyi oyun, sadece internetli bir şekilde oynanıyor ve İngilizce dil desteği bulunuyor. Oyunu bana sorarsanız arkadaşlar oyuna yani bir şans verin arkadaşlar. Bu oyuna bayılacaksınız belki de. Çünkü görevleri falan ayrıca küçük bir hikayesi de bulunuyor ama İngilizce dostlar. Hazırsanız üçüncü oyunumuza geçelim. Son oyunumuz arkadaşlar bir v bir LOL ve telefonunuzda yedi yüz elli M B gibi bir yer kaplar. Oyunda oyun İngilizce dil desteği bulunuyor. Hem offline bir şekilde, yani her yerde yani bir şey yapabiliyorsunuz. Battle Royale oynayabiliyorsunuz. Online bir şekilde arkadaşlarınızla yani Battle Royale'de gerçek insanlarla savaşabiliyorsunuz. Offline'de ise botlarla savaşıyorsunuz arkadaşlar. Aynı zamanda oyunu tek kişilik offline bir şekilde oynayabilirsiniz. Bu size kalmış tabii, tercihlerinize dayalı. Oyun çok harika bir oyun arkadaşlar. Video hoşunuza gittiyse abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Partiye gelsin mi yorumlara yazın.